Hepinize merhaba arkadaşlar. Sürekli oyuna bugün nasıl pro olunur onu göstereceğim. Ben alışma alanına gidiyorum. Alışma alanı diye bir şey yazdım. Şimdi arkadaşlar oynayacağız. Arkadaşlar nasıl pro olunur onu öğreteceğim size. Selamünaleyküm. Bekleyin arkadaşlar şöyle. Ben şunu alayım. Arkadaşlar şimdi ee, nasıl pro olunur onu öğreteceğim size. Şunları atsak iyi olur. Toprak kalsın, işimize yarar. Bunlar yerine kalsın. Şimdi arkadaşlar şunları bir atabiliriz. Arkadaşlar bakın benim adım bu. Hani bir tane Dream'le kapışıyor, şeyle kapışıyor ya. Benim de Dream de var, göstereceğim hemen. Ha, bakın bu benim kendi kostümüm. Dream bir de Herobrine var. Arkadaşlar. Ama şimdi size öğreteceğim. Bir kalkan çıkartıp biraz oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar kılıç nasıl kullanılır? Kullanılır. Arkadaşlar bir tane adam var mesela bakın. Adam var şöyle. Bakın arkadaşlar. Adam diye sayalım. Ben demir demir demir. Arkadaşlar demir spawn edeyim iki dakika. Uçalım. Şöyle spawn edelim. Şöyle kıralım. Tamam. Arkadaşlar spawn ettik bakın. Burada bir tane demir golemimiz var. Bu demir golemi şimdi ben keseceğim. Ama kılıcı nasıl kullanılır öyle öğreteceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın tuş var ya, A, W, A, D, S. Bunları böyle böyle yapacaksınız. Siz koşuna basacaksınız. Şöyle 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 yapacaksınız arkadaşlar. Kamera nereye doğru giderse o öyle öyle vuracaksınız. Bakın iki dakikada yeri serdim. Yani anlatabildim İnşallah. Arkadaşlar yani böyle böyle vuracaksınız. Bakın bu adam. Bakın benim tuşlara bakın. Böyle böyle vuracaksınız işte. Arkadaşlar şimdi diğer iki ayarımız şey, bakın bu arada böyle kritik vuruş böyledir. Yani demir golemi kaç eşittir varmış burada. Bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on ikide yeri seriyor öyle öyle. Bence güzel bir e, yöntem. Yani bakın şimdi şöyle tek atabilirsiniz zıplayarak da. Tek atarım bence. Bakın atıyorum yani. Şimdi size önemli şeyleri göstereceğim. Bakın sonra şeyimizde bakın şöyle şeyimiz var bizim. Bunlar. Bunlar yeni eklenen bir şey. Ee, gürz, topaç ve rüzgar saldırısı. Arkadaşlar bunu kullanıyorsunuz. Mesela kaç blokluk atlarsanız o kadar hasar verir bakın. Mesela bakın. Gördüğünüz gibi. Ne, bakın mesela e, bu golem kaç hasar veririz? bir, iki, üç, dört, beş, altıda. Of gitti gitti. Ne bakma. Arkadaşlar şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı hasarda bunu öldüremez. Dur yanlış yaptık lan. Hadi gitme gitme. Lan nasıl nasıl? Şöyle atlayalım. Hop. altı hasarda yenemedim. Şimdi şu kadar şöyle. Hı, bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yirmi blok. yirmi blokta yenebilir miyiz? Tek atabilir miyiz? Onu bil öğreneceğiz. yirmi blok tek atmak mümkün. Şöyle koyalım. Canı gitmedi güzel. Şöyle atlayalım. yirmi blokta bile canı gitmez. Kolayca. Yani böyle. Ama bu altmışlarda kullanılır. Şöyle bakın şöyle de yapabilirsiniz iki dakika. Adam geliyor hop. Böyle. Zıplama tuşuna ve sağ, sol tık mı sağ tık mı ona bas. Şöyle. Bakın hayatta kalmaya geçmiyor. Şu elmadan alayım. Elma çok önemli daha. Kazma da. Bedwars oynuyorsanız onları yapmanız lazım. Bakın vuramadım. Ve bazen denk alamıyorsunuz. Vuramıyorsunuz. Bekle vuracağım. Şöyle atlıyorsunuz. Bum diye geçireceğiz. Bakın atladım. Oğlum nasıl bum diye geçireceğim arkadaşlar. Geçirdim arkadaşlar ama ölmedim. Yani çok yüksekten vuramadım. Ve bunu enchant basacaksınız. Enchant basarsanız çok iyi olur. Neyse öldük. Arkadaşlar. Öyle.
Yay kullanma sırada arkadaşlar. Yani nasıl böyle böyle yaparım ben. Ben böyle yapıyorum. Ok var mı ok var mı diye. Yani şimdi ee, bir tane demir golem var. Şimdi bakın arkadaşlar buna şöyle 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 size yani. Zıplayarak vuracaksınız ve kritik vuruş gibi hepsine denk gelecektir. Yani orta X, Y yapacaksınız. Şöyle bakın hayatta kalma. Geç, geçelim bak şimdi. Şöyle. Yani arkadaşlar anlatabilmişsiniz. Bakın hemen öldürdük. Yani evet öldürebilirsiniz ya. Çok kolay. Şimdi şunu bir keselim. Hop. Kesemedik, dur şöyle. Lan ya. Şöyle. Lan bu arada güç beş hasar vuruyor. Bunu enchant basabilirsiniz. Enchant basma yok diyemezsiniz. Buraya geliyorsunuz buraya. Bakın F F F Efekt. Efekt de yazmıyorsunuz arkadaşlar. Enchant yazın. Enchant. Arkadaşlar oluyor. Evet, F yazın. Sonra buradan istediğiniz, ben sam şam kullanıyorum ama çıkmıyor. Ben o zaman ha bu bu. Ha nes nes arkadaşlar bu olmadı lan. Ve bu eşyaya arkadaşlar böyle komutla bile ekleyebilirsiniz. Yani bunu sadece komut bloğuyla ekleyebilirsiniz. Yani bunu Java'da yapabilirsiniz. Ben şu an Java'da oynamıyorum. Gördüğünüz gibi. Bedrock'ta oynuyorum. Bedrock'ta oynadığım için de. Arkadaşlar yani böyle. Bence çok güzel oynayışlı. Ben bunu bayıldım. Yani arkadaşlar bayıldım. Burada yaratıcı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar olta kullanımı nasıl kullanılır diye arkadaşlar olta şöyle kullanılır. Olta diğer aşamamızda şey var. Var. Diğer aşamamızda da bu var. Arkadaşlar sonra da şu var.
Arkadaşlar, oyunda en önemli şeyleri göstereceğim. Nasıl falan oynan. Arkadaşlar bakın ortaya bir tane sağ tık. Sağ tık hemen çekecek vuracağınız. Şimdi bir tane göstereyim. Sağ tık. Lan bunu almamız lazım. Hop. Bakın böyle böyle vuracağız. Yani bakın göstereyim amaçlı. Of, bu bana öldürür şimdi. Dur şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın. Sağ tık. Sağ tık. Gelsin gelsin gelsin. Hop. Bakın vurduk. Şöyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Alışacağız. Şöyle bir daha çekelim. Hop. Yes, öyle öyle alışacaksınız arkadaşlar. Öyle öyle alışacaksınız. Şöyle alalım. Güzel gitsin, güzel gitsin abi. Yes. Bak şimdi bir tane şöyle yapıştıralım. Hop. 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 Sonra arkadaşlar diğer şeyimizde. Aa, ben şunu bir keseyim. Hop. Hop. Lan işte bak bu demir golemi vuramıyorsunuz ha. Bakın yirmi bu. Ee, çakmak kullanıyor. Şimdi adam vurdunuz. Siz gidiyorsunuz, hemen çakma alıyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Şöyle arkadaşlar bunu. Bu size yaklaşmış. Bakın gelsin. Gelsin. Hop. Bakın arkadaşlar. Yakarsınız böyle. Gelsin. Hop. Bakın. Yani tam bu yemiyormuş. Bak yemiyormuş. Gördünüz mü? Böyle böyle yapabilirsiniz. Kırıldı. Ee, gereken aşamamızda şöyle şey var. Şunu bir kesebilirsek. Şunu bir kesek abi. Bakın ölmüyor bile. Bunu şu kadar blokta keseceksiniz. Bu kadar blokta ölüyor. Hayır ya, nasıl gidiyorsun sen? Tamam. Neyse. Şimdi göstersem blok kullanımı. Blok nasıl kullanılıyor? Blok e, mesela şöyle jump glitch yapmak istiyorsunuz. Şurada biraz yukarı çıkalım. Ben burada jump glitchler falan yap. Arkadaşlar bakın ben ta bak şuradan başladım, böyle böyle geldim. Hala bitmiyor. Bakın buraya kadar gidiyorum.
Bazen yapamıyorsunuz. Biliyorum. Bazen yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi eğiliyorsunuz. Sağ tık böyle koyacaksınız. Ve tuşu böyle yapacaksınız. Sonra yapacaksınız. Ama bunu yapmak için şunu arkadaşlar böyle plan almamız lazım. Yapamazsınız yani. Normalde. Şöyle arkadaşlar biz deneyek. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz oluyor. Ben şu an fazla yapamıyorum. Bazen yapabildim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yani öyle öyle adamların üstüne gidip yani bir tane adam var orada. Adam varsa hemen şöyle atın. Çekin pat diye vurun abi. Bir de aldığınız zaman bir daha alıyoruz artık. Hasar almayacağız. Evet. Bekle hata yapayım hızlıca. Buraya geçebilirsek artık. Hı. Yapma Ömer. Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Ama ben oraya bir çıkamamışım. Şöyle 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 hızlı hızlı dakika geç oluyor. Ha. Geldim. Şimdi şöyle uzatalım. Güzel. İşte şimdi şu bakın şu ada olsun. Bakın adamız ada orada bakın. Ada şöyle buradan. Bir tane küçük ada yaptım. Batman'da lazım bunlar. Yani onu çekebilmek için de bunlar. Bakın. Bir tane adam koyduk. Hemen şöyle spawn. Hemen bakın arkadaşlar yol çekeyim. Hayır. Şöyle. Şöyle gidelim. Hadi hadi. Arkadaşlar gideceğiz. Yani yol çekelim, yol çektik. Şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar. Mesela geldik. Şunu kıralım. Evet. Bunları kıracağım. Şimdi. Sonra geliyoruz. Hop. Yapamadık. Burada bir tane mister Boy.